Warren Buffett'ın söylediği gibi en iyi yatırım kendinedir. Bilgiye ve kişisel gelişime yapılan yatırım uzun vadeli finansal başarıyı getirir. Her gün yeni bir şey öğrenmek geleceğe sağlam bir temel atar. Robert Kiyosaki der ki zenginler özgür olmak için çalışır. Finansal özgürlüğe ulaşmak için gelir kaynaklarını çeşitlendirmek ve parayı bilinçli yönetmek gerekir. Charlie Munger'ın yaklaşımı nettir, hızlı değil, doğru düşün. Aceleci kararlar yerine sabırlı ve mantıklı analizler sürdürülebilir başarıyı sağlar. Peter Lynch, karmaşık stratejiler yerine şunu önerir: basit düşün, derin kazan. Küçük ve anlaşılır yatırımlar uzun vadede büyük getiriler sunabilir. Dave Ramsey, borcun tehlikesine dikkat çeker. Borç, modern dünyanın zarif zinciridir. Borçtan kurtulmak, özgürlüğe giden ilk adımdır. Richard Wolff hatırlatıyor, para seni özgürleştirmez, sadece zincirlerini parlatır. Peter Schiff, krizlerde hazırlıklı olmanın değerini vurgular. Krizler zenginleri değil, hazırlıklıları yaratır. Tüm bu içgörüler birleştiğinde ortaya çıkan gerçek şudur: gerçek zenginlik farkındalıkla başlar.